Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biraz hastayım, sesim sizlere kötü gelebilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bu videoyu da geç çekiyorum. Hiç çekmemekten iyidir diye düşündüm ve sizleri de videosuz bırakmak istemedim. Bu bölümümüzde dünya çapındaki turnuvayı birlikte oynayacağız. 3 kat iksirli bir turnuva, o yüzden destemizi seçerken daha dikkatli olmalıyız. Ben de sizlere 5 tane deste önerisinde bulunacağım. İlk destemiz arkadaşlar bir golem destesi. Golemle oynamak isterseniz bu desteği tercih edebilirsiniz. İkinci destemizde gene Mega Şövalye'nin olduğu, iki tane kulübemizin olduğu, gene havadan ve karadan büyülere sahip olduğumuz sağlam bir deste. Bunu da kullanabilirsiniz. Üçüncü destemiz Elektro Dev'le oynamak isteyenler için güzel bir deste. Dördüncü destemiz hızlı bir köstebek duvar yıkıcıları destesi. Zaten turnuvada da üst sıralarda da çokça denk geldim arkadaşlar. Maçları izlerken kullanılan bir deste bayağı. Bu desteği de tercih edebilirsiniz. Son destemizde lav tazısı ile oynamak isterseniz bu desteği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de deste olarak buradaki köstebek ve duvar yıkıcıları destesiyle mücadeleye gireceğim. Bakalım eğer devam edebildiğimiz yere kadar devam edeceğiz. Eğer kaybedersek bir iki savaşta desteği değişmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ilk savaşımıza bu desteğiyle girelim bakalım. Burada zaten arkadaşlar bakın hep 30'lara kadar gelmişler. 50.ye bakalım. 50. kaça kadar gelmiş? 30 galibiyet yapmış. Yani ilk bine girmemiz bayağı bir zor gibi gözüküyor. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Geçen turnuvada 20 galibiyete kadar gelmiştim. Şimdi hemen ilk savaşıma bir gireyim. Bu desteğiyle de çok fazla oynamıyorum arkadaşlar. Şöyle gene zıpladı tabii o. Yarasalarımız orada gitti. Bu arada arkadaşlar iksirimiz hızlı doluyor. Ben o kadar hızlı davranmadım şu ana kadar. Şöyle bir Tesla'yı çekelim. Bir de oraya Valkür atacağım. Tekrar bir balon geliyor da. Tesla'mız döndü mü? Tamam. Balonu o tarafa çekelim. Sanki o vuracak gibi. Tamam, fişekçimiz vurdurmadı. Şöyle bir köstebek arkası duvar yıkıcılar yapacağım. Tamam, şu yarasalar da ona kilitlensin. Acaba Tesla'yı görür mü? Şu köstebeği attım arkadaşlar buraya. Tamam, balonu gene hallettik. Şuradan hızlı bir atak yapıyorum oradan. Sakın oraya ok atma diyecektim ki attı arkadaşlar.
Tamam, orada onu alabildik mi? Alamadık. Şuna köstebek atıyorum tekrar. Bir de test atalım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Oraya belki ok falan atar. Bir köstebek atalım tekrardan. Eğer zaten Tesla'ya balonu çekemezsek destemiz hızlı döndüğü için tekrar bir köstebeğe atabiliriz arkadaşlar. Balon geldiği zaman köstebek atıyorum bu sefer gene. Tekrar Tesla'mızı şöyle ortaya doğru kuralım. Duvar yıkıcılarımız oraya vurdu mu tamam. Fişekçimiz de vurmaya devam ediyor. Şu ejder görmesin onu. Şuraya ikinci Tesla'mı da kuruyorum. Bir tane daha oraya hemen köstebeği salladık. O kuleyi aldık mı artık? O kuleyi almamız lazım hadi. Bir tane alev topu atalım. Şuraya gene bir köstebek kuruyorum arkadaşlar. Tekrar bir Tesla kuruyorum. Okunu atacaksın ama nereye atacaksın? Şu alev topunu da atalım. Son 10 saniyeye giriyoruz. Daha buradan sonra maçı vermememiz lazım. Ve ilk savaşımızı kazandık arkadaşlar. Oyunun başında ben normal işte iksirle falan olacak zannettim arkadaşlar. Ama iksir bayağı hızlı doluyor. Bizim de hemen elimizi ona göre ayarlamamız gerekiyor. Hemen şöyle ikinci savaşımızı da geçelim. Şimdi hemen şu köstebeğimizi atalım. İksirimizi bekletmeyelim. Duruma göre de fişekçi elimizde. Şöyle bir Tesla'mızı kuralım defansa. Şu taraftan da duvar yıkıcılarını atıyorum. Fişekçimizi şu taraftan atayım. Tamam, okunu oraya kullandı. Büyüsü yoksa bizim işimize gelir arkadaşlar. Şuraya bir alev topu atalım. Tamam, fişekçi de orayı halletti ama bu Pekka nereye geliyor? Pekka bizim kulemize gelmiş. Gizli gizli. Şöyle yapalım. Tekrar bir köstebek atıyorum arkadaşlar. Fişekçiyi görmezse çok güzel olur diyecektim ki gördü arkadaşlar. Şurayı çift fişekçi yaptık.
Tamam, iki tane fişekçimiz de yaşıyor orada. Tekrar şuraya bir köstebek atacağım. Sağ rakibi böyle boğmak istiyorum. Tamam, hemen bir duvar yıkıcıları atacağım oraya. O goblinler orada Pekka'yı oyalarken tekrar Pekka'mı Tesla'yı arkadaşlar ortaya kurdum. Şu tarafa bayağı bir hasar vermişiz. Tekrar bir köstebek attım bir de. Fişekçimi hızlı bir şekilde kuruyorum gene. Pekka gene bizim kulemize doğru geldi. Sağ tarafı 87'ye kadar indirmişiz. Soldan duvar yıkıcılarımızı atalım. Tamam, şuraya da bir ne olur ne olmaz bir alev topu atıyorum. Tesla'lar arkadaşlar bayağı iyi çalışıyor ya. Bu Tesla gerçekten çok iyi vuruyor. En iyi savunma binalarından olabilir yani. Şu oduncuyu da şuraya çektik. Artık sağ tarafa pek saldırmayı düşünmüyorum. Şuraya da bir alev topu attım. Şu duvar yıkıcılarıyla Pekka'yı biraz geriye doğru çekeriz. Zaten kulemizi uyandırdı oklarıyla. Gitti orada bizim oduncumuz da duvar yıkıcıları da vurdu oraya. Şu ateş ruhunu şöyle atarsak alamadı orada şeyi. Tekrar bir ikinci Tesla'mı kuruyorum oraya. Pekka bir tane vurdu. Şuraya da bir köstebek atalım. Bu sefer bu arada soldan büyücü kulemizi almış ama süre çok az kaldığı için arkadaşlar hemen savunmamızı yapalım. Son saniyelerde vermeyelim maçı. Bir tane de alev topu attım oraya. Evet, bu savaşımızda kazandık. 2'de 2 yaptık arkadaşlar. Hemen 3. savaşıma geçiyorum. Burada da 10 tane taşımız varmış. Onu da aldık. Elimizde ne var? Direkt saldırabileceğimiz bir şey yok. Şöyle havai fişekçimizle başlayalım. Şuradan da bir köstebek attım tekrardan. Bu arada bayağı bir rakiplerde ok var arkadaşlar. Demek ki destelerin artık nasıl geliyorsa herkes bir ok almış ve sağ taraf, sol taraftan bir golem geliyor arkadaşlar. Tabii ki de onu beklemiyoruz. Buradan ne var ne yok saldırıyoruz. Oku da oraya harcadı arkadaşlar. Hepiniz gördünüz. Tekrar şu Şu uçan makine gelseydi şu Tesla'yı şuraya kuracaktım. Tamam. Golemi çekelim oradan. Fişekçimizi tam zıt yere koyduk. Çok gereksiz atıyorsun oklarını. Golemi orada erittik. İkinci golemini kuruyor. Biz de ikinci Tesla'mızı kuruyoruz arkadaşlar. Bir de şuraya alev topu attım mı o kule gider. Tersten hemen fişekçimizi koyuyoruz. Deste gerçekten güzel çalışıyor arkadaşlar şimdiye kadar. Adamın attığı her golemi çok güzel bir şekilde eritiyoruz. Nazar değmesin. Şuraya da bir alev topu atalım. Her kartına bir cevabımız var yani. Şöyle yapacağım. Şuraya bir Valkür duvar yıkıcıları atıyorum tekrardan. Bayağı bir rakibi boğduk arkadaşlar şu an. Tekrar şu tersten bir köstebek atıyorum. Diğer köstebeğin işi bitmeden arkadaşlar diğer köstebeği atıyoruz kulesine. Maksat rakibe golemini çıkarttırmamak. Bir de şuraya bir alev topu atalım. Şeyi kaçırdık orada. Tekrar bir golem geliyor. Artık bu golemi savunursak arkadaşlar. Son bir dakikaya giriyoruz. Şuraya da bir Valkür attım. Tekrar bir Tesla attım. Sanki orayı kaybedeceğiz gibi arkadaşlar. Fişekçi hadi at şu fişeğini. Çok bekledin. Tekrar bir köstebek atıyorum. Şu golemi hemen Tesla ile şuraya doğru çekmemiz lazım. Ama arkadaşlar golem nereye gitti o ya? Tesla'yı bak yanlış yere şey yaptık. Şu hemen köstebek atıyorum şuraya tekrardan. 80'e kadar indirdi arkadaşlar. Tamam, o duvar yıkıcıların orada patlaması çok iyi oldu. Tekrar şu alev topunu atalım oraya. Artık ne var ne yok sallıyorum arkadaşlar orada. Fişekçimizin yaşaması lazım. Şu an durum arkadaşlar eşit. İkimizin de ana kulesi var. Sadece şöyle bir hemen atak yapıyorum. Durum gerçekten kritik. Keşke ölmeseydi orada fişekçimiz. Şunu hemen eritmemiz lazım. Golem bayağı bir tehlikeli olmaya başladı bu arada. Şu Tesla'yı da hemen şuraya kuruyorum. Tamam, cadıyı orada eritmemiz çok önemli.
Şu köstebeği atıyorum arkadaşlar. Bu taraftan da bir Valkür atıyorum. Tamam, o orada şeyi gördü. Şu uçan makineyi de hemen atalım oraya. Zıplayın duvar yıkıcılar, zıplayın. Harikasınız. Tekrar bir arkadaşlar köstebek atacağım. Sonra tekrar bir Valkür atıyorum. Artık orayı almamız lazım. Çok vakit kaybettik. Duvar yıkıcıları kaça kadar düşürdük? 149 can kaldı arkadaşlar. Bu köstebekle alır mıyız orayı sizce? Tekrar bir köstebek duvar yıkıcıları atıyorum. Hadi alalım artık orayı. Alev topunu da attık. Rakip vallahi uğraştırdı. Güzel gidiyoruz dedik. Az kalsın kaybediyorduk. 3'te 3 yaptık arkadaşlar. Hemen aşağıda ödülümüzü de topluyoruz. Yeni savaşımıza girelim. Gene köstebeğimle başlıyorum. Şu fişekçimi de hemen atayım şuradan. Şu mega gelene kadar yani Tesla'mız da elimize dönmedi. Bak kuleye gidiyor binici. Tekrar hemen şu taraftan köstebeğimi atıyorum. Bu arada ikinci megasını döndürmüş. Tamam, binici Tesla'ya gel, harika. Çok hızlı döndürüyor arkadaşlar ya. Sakın zıplama oraya, sakın zıplama oraya. Fişekçiler bizim için çok önemli. Biniciyi de tekrar şu tarafa doğru bir çekelim. Bu arada arkadaşlar sağ tarafa bayağı bir hasar vermişiz. Bu taraftan da duvar yıkıcılarını sallıyorum. Hem duvar yıkıcılarımız hem fişekçilerimiz oradan gidiyor. Neyse, Tomruk bayağı bir işine yaradı orada. Şöyle çok güzel bir alev topu geliyor oraya. Şuraya da bir köstebek atalım. Dart Goblin'i orada öldüremedik. Kötü oldu bu bizim için. Bir tane oraya alev topu atıyorum arkadaşlar. Binici gelebilir. Dart Goblin'e dokunma o fişekçimize. Şöyle bir oraya Valkür de atıyorum. Bu rakip arkadaşlar çok fazla kartlarını biriktirmesine izin vermememiz lazım. Eğer bir yakalarsa zaten kurtaramayız. Zaten iksir çok hızlı döndüğü için Köprüyü geçen kazanıyor gibi bir şey olacak. Şöyle oyunda donuyor bu arada. Hemen şuraya da bir Valkür'ümü attım. Sağ kuleye de arkadaşlar bu arada aldık. Sol tarafa hemen bir köstebek. Şu tarafa doğru gel bakalım. Arkadaki Dart Goblin'i de alalım. Durmak yok arkadaşlar. Sürekli spam yapıyorum. İksirimiz doldukça artık bu oyun modunda böyle yapacak bir şey yok. Böyle iksir bekletmemeye çalışın arkadaşlar böyle durumlarda. Şuraya da bir alev topu attık büyücüye. Binici artık kuleye gitmek yok. İki tane Tesla'mız var orada. Biniciyi de haşat ettik. Bu arada sol tarafı da aldık arkadaşlar. Rakip de oyunu bıraktı. Bu savaşımızı da kazandık. 4'te 4 yaptık. Bir tane de anahtarımız varmış. Onu da aldık. Bu arada 10'da 10 oldu. Açılacak sandığımız var mı? Tabii ki yok. Hemen yeni savaşımıza girelim. Şöyle duvar yıkıcılarımızla bir başlayalım. Tamam, kasırgasını boşa kullandı. Bu arada sağ taraftan çok ağır bir şekilde geliyor arkadaşlar. Ben de ne var ne yok sola attım ama rakip hala oralı değil. Şuraya bir fişekçi atıyorum. O ejderi almamız lazım orada. Şuraya bir köstebek atıyorum. İyi mi yapıyorum bilmiyorum. Tekrar bir fişekçi attım arkadaşlar. İksirler çok hızlı doluyor. Elim yetişmiyor yani. Ama çok iyi savunduk. Bu sefer direkt ana kuleye saldıracağım ama Kıvılcım orada görmesin köstebeğimizi. Tamam. Bir oku falan yoksa arkadaşlar orayı alırız. Oku yoksa orayı alırız. Alabildik mi orayı? Bir ana kuleye bakıyorum, bir bu tarafa bakıyorum. Aldık mı orayı arkadaşlar? Köstebek de bayağı bir vurdu. Çok hızlı bir 3 taç oldu. Bayağı güzel oynadık diyebilirim. Bu savaşımızda kazandık arkadaşlar. Bir tane daha mı girsek acaba? 5'te 5 yaptık. Ne yapsak? Bir tane daha savaşa girelim. Genelde 5 savaş atıyorum biliyorsunuz.
Gene duvar yıkıcılarıyla başlayacağım. Tesla'mı gene kurayım. İksirim çünkü boşa gitmesin. Golemci çıktı. Hemen tersten saldırıyorum arkadaşlar. Golemi beklemiyoruz. Arkasına tren yapar çünkü. Şu silahşörü temizlememiz lazım orada Valkür'le ama biraz sıkıntı gibi. Bebek ejder sen önden gel. Tamam, silahşörü de orada hallettik. Bebek ejderi de hallettik. Şu silahşör bize sıkıntı çıkarabilir orada. Şuradan gene bir köstebek atalım. O golemler neden bizim ana kulemizde? Neden? Şu taraftan bir Valkür artı duvar yıkıcıları yapıyorum. Rakibin oku var arkadaşlar. Biraz sıkıntı yaratıyor bize. Şöyle şeyimizi attık oradan, fişekçimizi. Şu tersten saldırıyorum. Fişekçi at fişeğini orada, silahşöre değsin. Tamam, çok güzel. Fişekçimiz ölme ölme. Bak orada Pekka kuleye vuruyor. Şu taraftan bebek ejderi de çekelim, kulemize vurmasın. Tekrar bir şuradan köstebeği sallıyorum arkadaşlar. Orada fişekçilerimiz bir türlü yaşayamadı. Bu arada sağ taraf gidici gibi. Şu kulübeler bozdu bizi arkadaşlar. Şu goblinler bayağı bir spam yaptı orada. Evet, iki kulemizi de kaybettik. Artık nereye ne atacağım bilmiyorum şu an. Her taraf karma karışık. Golemin de attı. Şu tarafa doğru bir çekeceğim. Köstebekle sağ tarafa aldık ama rakip şu an bayağı bir ağır geliyor. Evet, buradan sonra daha çeviremeyiz arkadaşlar. O son savaşa girmeyecektik. 6. savaş fazla geldi. Nazarlık olsun diyelim. Bir tane mağlubiyetimiz var. Bakalım ne kadar devam edebileceğiz. Bu videoda arkadaşlar buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.